Değerli Galatasaraylılar, bugün algılarla yaşananları manipüle ederek olayları kendi lehlerine çevirmeye çalışan, sosyal medyada Galatasaray taraftarı gibi görünen, Galatasaray taraftarını kendi teknik direktörüne, futbolcusuna, yönetimine karşı kışkırtan kriptolara, onları destekleyen başkanlarına, yöneticilerine söyleyeceğimiz sözlerimiz var. Öncelikle sizden abone olup videomuzu beğenmenizi ve yorumlarla bize destek vermenizi istiyorum. Her mikrofon gördüğünde kendi takımından çok büyük Galatasaray'ı konuşan malum takımın başkanı yine takımının yönetim kurulu toplantısında Galatasaray'ı konuştu. Sanki Gaziantep maçında Gaziantep Spor'a 2 penaltı verilmemişken, Eyüpspor maçında faulden gol atıp Eyüpspor'un net golü faul gerekçesiyle iptal edilmişken, 2-2'lik Göztepe maçında Göztepe'nin bariz golü verilmemişken, Beşiktaş maçında Djiku'nun en az 2 kırmızı kartı verilmemişken, bir çok maçta Kostić, Tadić, Djiku, Fred net kırmızı kartları verilmemişken, Kayserispor maçında Kostić'e verilen komik penaltı varken, daha yeni Rizespor, Konyaspor maçlarında kendi lehlerine hakem hataları yaşanmamış gibi çıkıp sanki Galatasaray tüm puanlarını hakem hatalarıyla kazanmış algısı yaratıyor. İşin üzücü tarafı buna inananların olması. O kadar yalan söylediler ki artık yalanlarına kendileri de inandılar. Sevgili Galatasaraylılar, suyun karşı tarafının tek konsantresi Galatasaray'ın başarısız olması. Bunu tüm aparatlarıyla deniyorlar. Kriptolar hem algı pesindeler, hem Galatasaray taraftarını birbirine düşürmeye, hem de Okan Hoca'ya, futbolculara, yönetime karşı kışkırtmanın peşindeler. Bu algılara gelmememiz, aksine daha fazla kenetlenip takımımıza sahip çıkmalıyız. Koç, yabancı hakemin gelmeyeceğini bile bile yabancı hakem istiyor. Galatasaray buna hayır derse oradan Galatasaray'a saldırmak istiyorlar. Yabancı hakem büyük ihtimalle gelmeyecek. Türkiye Futbol Federasyonu yabancı VAR hakeminin güvenlik protokolünü ihlal etti. Danimarka Federasyonu Türkiye'ye bir daha hakem göndermeyeceğini açıkladı ve UEFA'ya şikayet etti. Muhtemelen UEFA TFF'nin yabancı hakem talebini kabul etmeyecek. Ne hikmetse Fenerbahçe Kasımpaşa maçına Ali Şansalan atandı. Neden 5 hafta, 10 hafta önce değil de Galatasaray Adana Demir maçında öncesi ve sonrası araştırılsın diye dava açtıktan sonra bu atama gerçekleşti? Yoksa korktuğunuz bir şeyler mi var? Bu atamayı yaparak kendinizi akladığınızı mı düşünüyorsunuz? Ne yaparsanız yapın bir gün tüm gerçekler gün yüzüne çıkacak. Bugün tiyatro günü, her sene olduğu gibi bugün de Fenerbahçe Kasımpaşa adlı tiyatro gösterisini izleyeceğiz. Geçen hafta başlamıştı fragmanı. Kasımpaşa'da Aytaç ve teknik direktörü Burak kırmızı kart görmüştü.
Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış misali kendi lehlerine yapılan hatalar arşa varmışken pişkin pişkin Galatasaray'a, futbolcusuna iftiralar atarak algılarla mağduru oynuyorlar. Yabancı var ve yabancı hakem isteyip bir gün olsun ne MHK'yi ne de federasyonu istifaya çağıramadılar. Tüm istediklerini yapan federasyon var. Zaten Trabzonspor görünümlü Fenerbahçeli Federasyon Başkanı var. Bunu Fenerbahçeli yorumcu söylüyor. 2000 Fenerbahçeliler Derneği'ne gelip orada takılan en büyük Fenerli, derneğin başkanı her şeyi biliyor, diyen Fenerbahçeli yorumcu Ahmet Ercanlar. Böyle bir TFF Ali Baba'nın çiftliğine dönmüş, istedikleri gibi at koşturuyorlar. Bunu da Acun itiraf etti zaten, biz istedik yaptılar diye. Bir Galatasaraylı olarak futbola devletin ve kurumlarının el atması lazım. Nasıl İtalya'da yapıldıysa Türkiye'de de temizeller operasyonu yapılması gerekli. İnsanları o kadar gaza getirdiler ki artık kan dökülmeye başladı. Fıtratında olmayanları yapanların gün yüzüne çıkıp gerekli cezaları almaları lazım. Kim olursa olsun kirli ellerin Türk futbolu üzerinden çektirilmesi için bu operasyon önem arz etmektedir. Eminim ki devletimiz bu durumdan haberdar olup gerekeni yapacaktır. Galatasaray taraftarı olarak takımımıza iyi günde de kötü günde de sahip çıkacağız. Hiçbir futbolcumuzu, hocamızı, takımımızı algıcılara yem etmeyeceğiz. Daha sıkı kenetlenip takımımızın arkasındaki büyük Galatasaray taraftarının gücünü hissettireceğiz. Haydi büyük Galatasaray taraftarı hep birlikte daha güçlü bir şekilde aykırın. Mayıslar bizimdir, zaferler bizimdir, 5. yıldız bizimdir. Ne mutlu Türk'üm, ne mutlu Galatasaraylıyım diyenlere. Selametle.